İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni video ile karşınızdayız. Arkadaşlar, Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftine dair her şeyi anında kanalımızdan yayınlıyoruz. Bu yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olun. Bu defa da sizler için Alp Navruz'dan gelen karizmatik fotoğrafları video halinde topladık. Yakışıklı ve başarılı oyuncumuz Alp Navruz'un en güzel fotoğraflarını görmek istiyorsanız lütfen kanalımızı takipte kalın. Videomuzu sona kadar izleyip eğer beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve videonun altına yorum yazmayı da unutmazsanız bizlere çok destek olmuş olursunuz. Abonelikleriyle ve yorumlarıyla bizlere destek olan arkadaşlarımıza çok te- teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Arkadaşlar, biz de sizler için çalışıyoruz. Sizlerin hoş yorumlarınız bizlere çok destek oluyor. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler dilerim. Videom devam ediyor. İyi günler dilerim arkadaşlar. İyi seyirler dilerim. Hoşça kalın.